Merhabalar, kanalım Zelisa'ya hoş geldiniz. Topladığımız kuzu yemek göbeklerini pişiriyoruz.
Çok çok güzeller ama. Ama şuna baksana.
Evet.
Harikalar. Şöyle. Kuzu göbeklerini ortadan ikiye yıkarken iyice açmamız lazım. İçinde böcek vesaire olabilir. Bunlar tertemiz. Hepsi tertemiz çünkü tazecikler. Taze oldukları için içinde henüz böcek girmemiş ama böcek olabilir. Girintili çıkıntılı olduğu için toz toprak da olabilir bunlarda. O yüzden yıkarken mutlaka içi ikiye bölünmeli ve öyle yıkanmalı. Bunları özellikle şu iç kısımlarını güzelce yıkamak lazım. Artı dışına da bir su tutmak lazım ki girintili çıkıntılı olduğu için buralara toz toprak girmiş olabilir. Tabii bizim göbeklerimizin tazeliğine baksana şunun içine.
Maşallah.
İçinde en ufak bir şey yok. Ve gerçekten hepsi harika yalnız. Hepsi müthiş. Suyu çok akıtmadan şöyle hızlı bir şekilde
Bu şekilde içini dışını güzelce yıkıyoruz.
yıkıyoruz.
Aralarda minik böcekler olmasın diye
Oo, şuna bak. Çok güzel.
Anne.
Bu büyüğü Nisa böyle üç, üç kere
doğruyoruz. Evet, Nisa da doğruyor. Bunlar büyük olduğu için biraz daha parçalıyoruz.
Şunu da şöyle sapını da böleyim.
Şöyle minikleri ikiye bölsek, ortadan ikiye, bunu al.
Niye alayım?
Böyle ortadan ikiye bölsek yeterli bence. Bu şekilde tamamını doğruyoruz. Bembeyaz.
Başlayayım mı?
Çok güzeller.
Çok güzeller arkadaşlar.
Bulması ayrı eğlenceli. Yani tadı çok güzel, lezzeti bilen bilir ama yani bulması bambaşka bir şey.
Doğraması çok eğlenceli.
İnsanın buldukça bulası geliyor. Bulamayınca da canı sıkılıyor.
Değil mi Işık?
Gel, ışık.
Mantar videosu ama Işığı da göstersek mi? <laughs> Gitti.
Gitti.
Kaçtı.
Evet. İki küçük soğan da doğruyoruz. Zevkinize göre soğan doğrayabilirsiniz de, doğramayabilirsiniz de. Yumurtalı tarifler de yapabilirsiniz.
mantarınız bolsa mantarın tadını daha iyi almak için soğan doğramasanız iyi olur.
Hiçbir şey karışmıyor.
Bizim de bol gerçi mantarımız da.
Evet, soğanlı,
Bugün biraz soğanlı tercih ettik.
soğanı da seviyoruz. Yumurta biraz baskın geliyor ama
Yani yumurta koyalım mı koymayalım mı?
bence koymayalım.
Yumurtasız yapalım. Tamam.
Evet, mantarımız yeterli. Çoğaltmak için yumurta da konulabilir.
Yani şöyle mantarımız iyi.
Işık.
Tatlı kuşum. Biraz zeytinyağı
Tereyağıyla da yapabilirsin ama biz zeytinyağı tercih ediyoruz. İsteyen tereyağıyla da yapabilir. Tereyağının tadı bana ağır geliyor, biraz baskın geliyor. Pembeleşinceye kadar ne yapıyorsun? Sen daha iyi bilirsin.
kavuruyoruz. Soğanları öldürüyoruz. Çok diriler şu an.
Hmm.
Gel buraya, gel ışık. Gel.
Şey mi? Evet, soğanlarımız olmaya başladı. Atabilirsin.
Elinle al istersen.
Hmm. Ne kadar dolu gözüküyor değil mi?
Evet, birazdan küçülecekler. Biraz böyle işkembeyi de anımsatıyor.
Hmm, herhalde göbek oradan mı geliyor acaba?
<laughs> Belki.
Nasıl göbeği?
Karıştırıyoruz.
Evet, genellikle ülkemizde ilkbahar aylarında çıkan Akdeniz ve Ege bölgeleri kıyı kesimlerde e, Şubat ayından Mart ayı, Nisan ayına kadar toplanabilir. Yükseltiye bağlı olarak önce deniz kenarlarında yükseltisi az olan yerlerde, ılıman yerlerde çıkar. Sonradan giderek yükselir. Ee, Nisan ayından itibaren ise iç kesimlerde Uşak, Afyon, Kütahya, Eskişehir, Kahramanmaraş vesaire iç kesimlere doğru çıkar. Karadeniz bölgesine çıkar. Ülkemizin hemen hemen her yerinde çıkar ve protein, protein değeri çok yüksek bir besindir kuzu göbeği.
Ekonomik değeri de çok yüksek.
Ekonomik olarak da özellikle kıyı kesimlerde e, geçim, ev ekonomisine katkı sağlayan bu mantarla çok vatandaşımız vardır. Bu mantar suyunu çekecek. Suyunu çekinceye kadar biraz üzerini e, kapatırsak daha iyi olabilir, bir on dakika kadar. E, sonrasında suyunu biraz çekmeye başlayınca üzerine isteyen yumurta kırabilir, isteyen kaşar koyabilir. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz.
Hiçbir şey koymayabilirsiniz de.
Hiçbir şey koymayabilirsiniz. Aynen bu şekilde tuzunu koyup, tuzu koymayı unutmayalım. O şekilde suyunu çekerken tüketebilirsiniz.
Böyle gördüğünüz gibi köpürüyor, sulanıyor, suyunu bırakıyor. Evet, biraz mantarlarımız küçülsün. Suyunu biraz çeksin, sonra tuzunu ekleyeceğiz. Böyle kapağını da açtım.
Biraz daha devam etsin.
Evet, suyunu çekmeye başlamış. Bir miktar daha kavuralım. Kapağını aldıktan sonra evet, tuzunu atalım. Biz kaşar atmayı düşündük biraz üzerine. Ama isteyen e, yumurta kırabilir. Şu andan itibaren bunu alabiliriz. Veya üzerine yumurta kaşar koyabiliriz.
Hatta et soteyi mantarla da yapabilirsiniz.
Evet.
Kıyma ya da kuşbaşı. Tavuk sote de güzel olur. Kaşarlarımız eriyince
Alabiliriz. Afiyet olsun. Evet.
evet, yaklaşık on beş dakikada kuzugöbeği mantarlarımız servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı, bereketli günler dilerim. Hoşça kalın.
Tamam.
Kapağını kapatalım. Mantarlar eriyince tamamdır. Videomu beğenip kanalıma abone olup zil simgesinden tümünü işaretlerseniz sevinirim.